Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için hemen çalışıyorum sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim ee, Kanur Kan gelen yepyeni tatil görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım şimdilikse benden bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın